Şikayet etmek ya da etmemek. İşte bütün mesele bu. Bu neyin kafası ya şimdi?
Yo.
Ya siktir git, daha gözünün önünü görmüyorsun amına koyayım. Anasını sikecekmiş ortamını.
Girl named Abiola.
Mm-mm.
Body yoddy shaped like cola. Back up, back up, bring it to the owner.
Man, I'm still up on the roads to the left. Still chatting to my bros on the tech. Mm-mm. Fuck that, man, I don't give a F. Where you wanna get smoke cigarette?
English, English girl named Fiona.
Nasıl siktim seni?
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya? Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Bad man persona, bad man alone can control her. Sorry, sorry, your sis got bent over. Pushing my hood tech anaconda. Throw back like Ed Hardy, stay fly, I'm high like Jeff Hardy. Wet, wet like the tsunami. Big Russ, fuck up the punani. Pum pum, turn up, I hit that. Fuck the tip and she ball out. Bust my in the girl like.
Yapma kız, gel buraya. Ay anneciğim. Seni gidi hırhır seni. Aha da yakaladım. <laughs> Bırak beni kabak kafa. Bak şu cadaloza.